Herkese merhaba, benim adım Chloe ve bugün köpeğim Ricky ile birlikte bir oda yapacağım. Çok eğlenceli olacak. Arkadaşlarım da evcil hayvanlarıyla aynısını yapacak. Ah, duvarları boyamak yorucu. Şimdi biraz uyuyacağım. Gerçekten uyudu mu Chloe? Ayıl ayıl uyan. Ha, hadi uyan. Odayı yenilememiz gerekiyor. Hadi uyan artık. Of ya, uykuya kalmış gerçekten. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Çok yorulmuş. Bir şeyler yapacağım ve onu uyandırmayacağım. Alo, bir siparişe ihtiyacımız var. Harika. Ve işte burada. Şimdi onu pembe yapacağım. Harika olacak. İşte bu kadar. Bence harika iş çıkardım. Ama bir şeyler eksik. Çatıda desenler yapsam daha havalı olacak. Baksanıza. Süper. Şimdi ise bir tane kemik çizelim. Böyle tutuyorum şablonu ve işte bu boyayı kullanarak çiziyorum. Harika. Şimdi birkaç tane raf ekleyelim. Üzerine kupalarımı koyabilirim ve duvara bizim Chloe ile fotoğrafımızı asacağım. Çok tatlıyız bu arada. Böyle giysilerime bakın. Kovboy olabilir miyim? Ah, uyuyakalmışım ve hazırım. Ah Kiki, bunların hepsini sen mi yaptın? Burası çok güzel. Aferin sana. Ah, ne kadar güzel. Ne kadar havalı. Sahibim sevdi benim işimi. Oley. Tom, hadi sakin ol. Neden bu kadar kötü davranıyorsun? Tamam git. Oh, hayır, ne yapıyorsun? Şimdi tüm odamı mahvedeceksin. Bu oda berbat. Hiç sevmedim. Benim için yer yok. Tüm odayı yıkmak zorunda mıydın? Şimdi tamir etmek gerekecek. Ama tanrım, mahvoldu her şey. Olamaz. Bu da bozulmuş. Ah Tom. Biliyor musun, bunlar benim için mi? Ne kadar tatlısın. Teşekkürler canım. Böyle yapıştırdım. Şimdi ise tamire başlayabilirim. Ah, tadilat yapacağım. Bunları atacağım ve onların yerine Tom için ev koyacağım. Sonra ise bu kanepeyi de böyle kapatalım. Evet, böylesi çok daha tatlı görünüyor. Ve şimdi ise en sevdiğin tırnak tarıcılarını buraya asacağız. Ah, böylece onlarla kalkabileceksin. Senin yatağının yanına. Bu sepetin içine bir kase koyacağım ve Tom için yatak hazır olacak. Duvardaki çizikleri böyle saklayalım resimle. Ve burada bir tane yatak daha olacak. Tom küçük bir arkadaşı var. Baksanıza. Yemek için kasesi ve su içmek için yeri var. Nasıl olmuş? Miau. Bunu sevdim aslında. Sevdiğini gördüm. Çok iyi, mutluyum. Bu arada neredeyse unutmuştum. Tamamdır. Bu konuda bu oyuncak araba bana yardımcı olacak. Mükemmel.
Ah Tom, ne yapıyorsun? O senin arkadaşın ama öyle yemeğin değil. Dokunma golcü balığımıza. Ah senin tüylü pençelerin. Arkadaşlarımızı yememeliyiz. Hadi otur burada ve davranışlarını düşün. Ay ne kadar da tatlısın. Sana kızamıyorum resmen. Hadi oynayalım. Miau. Ne kadar havalı görünüyor bu bulutlar, değil mi Bobby? Of ya, hiç sevmedi hamsterim. Ah, sanırım sıkıldı. Belki seni okşamalı mıyım? Hayır mı? Belki dans edebiliriz. Hadi ama. Of ya, onu da istemiyor. Ya böyle Meksika müziği açarsam? Ya Meksika müziği bile onun moralini yükseltmiyor. Ah biliyorum. Harika bir fikrim var. Sana bir labirent hazırlayacağım. Orada kaçacaksın ve çıkış yolu arayacaksın. Kesinlikle seveceksin. Hazır. Baksana Bobby, senin için harika bir ev inşa ettim. Hadi sana bir tur vereyim, göstereyim her şeyi. Burada sevdiğin her şey var. Böyle git ve etrafa bakın.
Vay canına, Roxy benim için çok uğraşmış. Vay canına, çok sevdim. Burada bir yüzme havuzu bile var. Harikaydı. Ha, başka ne var? Vay canına, geldim. Bu ne?
Hadi hadi Bobby, yapabilirsin. Vay canına, sonunda çok mutlu. Ve Bobby labirentten geçerken duvarları biraz süsleyebilirim. Rafları asalım, üzerine de ev koyalım hamsterim için. Şimdi sıkıldığında koşabileceği böyle tekerlekler asacağız. Ve ayrıca evden doğrudan labirente dik bir inişe ihtiyacımız var. Evet, bu tam gereken. Ha, Bobby çıkış yolunu buldun mu? Sevdin mi? Ha, çok mutlusun. Ama hepsi bu kadar değil. Duvara birkaç poster asmak istiyorum. Baksana, bu sensin. Süper, çok tatlısın. Seninle süper kıyafette daha fazla poster istiyorum. İşte böyle, sevdim mi? Bence harika görünüyor. Tadam.
Vay canına, mükemmel sahibim var. Bana havalı ev yaptı. Ve bu burular çok rahat, uygun benim için. Çok mutluyum. Çok eğleniyorum. Tüm gün burada sürünmeye hazırım.
Çok mutluyum. Artık sıkılmıyor Bobby. Biliyor musunuz eksik olan ne var? Tabii ki ışıklar. Buraya birkaç tane uçak asacağım. Ve Bobby için gerçek uçan bir balon yapacağım. Bunun için balonu böyle şişiriyorum ve oraya koyacağım. Hazır. Ah, ne kadar havalı. Bobby, hadi birlikte uçalım. Evet tatlım benim. Şimdi asla sıkılmayacaksın.
Çeri Çeri nereye sürünüyorsun? Ay gel buraya. Hadi seni çıkarayım. Tabii ki canım benim. Biliyor musun, harika bir fikrim var. Senin için kum havuzu yapacağım. Çünkü üzerinde koşmayı çok seviyorsun. Şimdi biraz plaj kumu döktük ve bu kadar yeterli olur. Ve şimdi ise biraz taşlara ihtiyacım var. Ah evet, bence harika oldu. Ve bu arada biraz yeşillik ekleyeceğiz. Ve birkaç tane kaktüs. Vay canına, harika çıktı. Cherry, bu senin evin, baksana. Ne dersin? Sevmedin mi? Nasıl yani? Ah biliyorum, senin için salınacağı asacağım. Onu sevdiğini biliyorum. Ve eğer duvarda sürünmeyi bu kadar seviyorsan hadi onu havalı çiçeklerle süsleyeyim. İşte bu kadar, baksana. Şimdi mutlusun Cherry. Hadi biraz sallanabilirsin. Benim sahibim Betty çok seveceğim. Benim için salıncak yaptı, sevdim. Ve ayrıca kesinlikle havuza ihtiyacım var. Ben de onu doğal bağlarla süsledim. Baksanıza, sanki evindesin. İşte böyle kendini evdeki gibi hisset Cherry. İşte şimdi mutlu olduğunu görüyorum. Ne kadar da mutluyum senin için böyle bir tatlı ev yapabildiğim için. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. O zaman yeni videolarımızı kesin kaçırmayacaksın. Yakında görüşürüz. Güle güle.